Evet arkadaşlar, burası hemen bizim köyün iki kilometre karşısı eski deniz yolumuz. Evet. Şöyle gelirdik. Şuradan denize giderdik. Evet, e, şu yoldan gelirdik. Tabi burası eskiden asfalt değildi. Toprak yoldu, stabilize. Buradan hemen şu karşıdan ormanın içinden yol gidiyor. Bak kapı var burada. National Golf'e ait. E, buradan giderdik denizimize. Buradan girerdik. Bir giriş yeri daha var ileride. Orayı da göstereceğim. Evet, e, Halil'le yine yürüyüşe geldik. Bu sefer güzergahı değiştirdim. Güzel, iyi. Manzara da güzel. <laughs> Her zaman ormandan gitmeyeceğiz tabii. Şöyle villaların arasından arasından şöyle andan <laughs> yemişin yanından. <laughs> Vay be Halil. Eskiden buralarda av avladığımız yerler buralar. Kepelcen beklediğimiz yere bir baksa abi.
Ben gelmezdim ki oğlum ava.
Villalar. <laughs> Halil'le bugün bir kepelcen avına geldik de. Akşamla avla, durulur o. Halil kepelceni yürüye yürüye geliyor zannetti.
Tavşan gibi.
Tavşan gibi bir şey yere bakıyor. Ben e, bir kepelcen geldi. Ben yukarıdan sıkınca havaya lan dedi, o yürüye yürüye gelmeyeyim o kepelcen dedi. Yok lan dedim, havadan geliyor lan dedim ben.
Yeter oğlum, ver tamam mort ettin beni.
<laughs> Dur bir <laughs> dur lan reis. <laughs> Nerem mort oldu? Of aha valla şunlar çiçeklere baksana abi. Evet. Oh reis de ne zamandan beri yürüyüş yapmıyorduk ya. <clears throat> Bugün bir gelelim dedik işte bayram öncesi. Aşırı kilo aldık ya. Aşırı kilo aldık. Değil mi Halil? Oo. Ulan eskiden işte şuralara pamuk ekilirdi işte. Pamuk. Pamuk yerlerine bak. <laughs> Ulan. Şöyle gidelim.
Ya satılık villa var ya bayramda.
Evet. Şöyle. Satılık villa varmış burada. Çok güzel villalar var satılık. Burası <clears throat> hemen bizim Çakallık köyümüzün iki kilometre güneyi. Şimdi az ileride göstereceğim. Titanic Oteli de var. Şurası Hı, köpek geldi. Evet, e, villada köpek var. Kapı açık olsa saracak.
Evet, e, <clears throat> yolun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan itibaren gidemiyoruz. Bu bizim köyün eski deniz yoluydu burası. Bizim köylüler eskiden buraya, buradan e, şu arkamda gördüğünüz Titanic Oteli var. Buradan e, köylüler denize gidiyordu yazın. Çadır çardak kuruyordu. Eskiden yani oteller yokken çok iyiydi. Şimdi bak e, şurada dur. Şu karşıda Titanic Oteli var işte. Titanic Oteli'nden tut şu bu tarafta golf sahaları var. Artık gidilmiyor. İleriye gide, gidemiyoruz. Köylü olarak da gidilmiyor. Yani buradan ilerisine gitmek yok. Çünkü Titanic Otel var. Burası açılsa çok sahil uzun bir yer, kumsal bir yer. Ama maalesef yıllardır açılmıyor. Kimse de açamıyor. Gücü de yetmiyor kimsenin. Şahane olur açılsa. Evet, Halil'le buradan dönüyoruz. Şu an e, Titanic'in kapısının önüne geldik. Dönmek zorundayız. He, maalesef yok. İleriye gidemiyoruz. Buradan son.